Evet arkadaşlar, orijinal teybinden vazgeçemeyen arkadaşlar için flash çalma özelliği Bluetooth. Şu an radyo teybimiz. Şu tuşla USB'ye geçiyoruz.
Bluetooth device is ready to pair. Music.
Evet, şu an normal USB'de çalıyor. Şuradan müziklerimizi değiştirebiliyoruz.
Göz göze konuşmayı özledim.
Tabi kumandası da var.
Bu gece de duman ettim İstanbul, sonunda yaptırdım.
Ayrıca Bluetooth özelliği de var. Şöyle mod düğmesine basıyoruz.
Bir daha bas.
Tekrar basıyoruz. Evet, şimdi Bluetooth'tan çalacağız.
Hemen giriyoruz. Aç baba.
Evet, şu an telefondan bağlandık Bluetooth'tan. <clears throat> Ayrıca AUX modunda da şuradan telefona kablona direkt bağlayabilirsiniz. Yani yaptırmak, taktırmak isteyen arkadaşlar için çok bir maliyeti de yok. Herhalde sizin orada takmasıyla falan en fazla 100 lira, 80 lira bir şey alırlar yani.
Biz 80 kağıt dedik takmasını.
Biz 80 TL yaptırdık yani. Artık sizin orada kaç lira yaparlar bilmiyoruz. Parça bu. Markasını da görürsünüz isterseniz. Şöyle. Kumandası nerede? Şöyle de bir küçük kumandası var.
İşte şu gördüğüm deniz başka toprak.